Efendim herkese merhabalar. Cidden e, üst üste bu üçüncü video, üçünde de güzel haberler veriyorum size. Bugün şu anki videomuzun konusu Libya'da neler oluyor? Çok güzel şeyler oluyor. Yani soru biraz e, başlığı korkutucu gelebilir. Aa, ne oldu yine, ters bir şey var. Libya'da çok güzel şeyler oluyor arkadaşlar. Libya'da Türkiye niye gülüyorum? Bu özgüven gülmesi, keyif gülmesi, eğlence değil keyif gülmesi arkadaşlar. Türkiye Cumhuriyeti Devleti Libya'da Avrupa, Avrupa Birliği, Amerika Birleşik Devletleri, Rusya, başını Mısır ve Birleşik Arap Emirlikleri'nin çektiği Arap çetelerine karşı, beş tane süper güce karşı arkadaşlar, Türkiye Libya'da varlığını gösterdi ve hepsini tek tek elimine etti, diskalifiye etti, eledi. Ve sonra e, Türkiye e, Trablusgarp hükümetiyle ilişkileri geliştirdi. İşte Mavi Vatan anlaşmaları, bu kıta sahanlığı anlaşmalar falan çok güzel işler oldu. Ve Türkiye Trablusgarp hükümetine başkaldıran, ülkeyi bölmeye çalışan Halife Hafter ve çetesinin de bir şekilde sisteme katılması gerektiğini. Çünkü orası da çok büyük güç arkasında, tamamen kazıp atamıyorsun. Böylesi bir durumda hoş değil. Ülke fiili olarak bölünmüş durumda. Onları alalım emrimize, yanımıza, onlar bize katılsınlar. En azından ülkedeki milli birliği sağlayalım. Kardeş kanı akıtılmasın. Anladığım kadarıyla e, Dibeybe hükümeti buna razı oldu ve Türkiye çalışmaları başlattı arkadaşlar. Ve Türkiye son bir vücut hareketiyle küresel şebekenin, şebekelerin yapılarını alt üst etti. Ülkede yeni bir sayfa açılmasına öncülük etti. iki bin yirmi yılında gerçekleştirilen Barış Fırtınası Harekatı'nın etkileri günümüzde Birleşik Libya girişimlerinin temellerini oluşturdu elhamdülillah. Libya hükümetinin beş ülke ve NATO'ya yaptığı askeri çağrıya cevap veren tek ülke Türkiye'ydi. Libya Ulusal Mütabakat Hükümeti Güvenlik ve Askeri İşbirliği ile mütabakat, askeri İşbirliği Mütabakat Muhtırası imzalandı. Tezkere iki Ocak iki bin yirmide Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde kabul edildi. Günümüzün Genelkurmay Başkanı Orgeneral Metin Gürak o dönemde Korgeneral rütbesiyle Silahlı Kuvvetleri Libya askeri müşaviri olarak, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin Libya askeri müşaviri olarak görevlendirildi. Ya şu anki Genelkurmayımız ne kadar değerli, cephe savaşı olan, cephe tecrübesi olan bir, hem de dünyada beş tane süper güçle kavga eden bir komutan. Hakikaten e, dua etmeliyiz. Allah, yani Genelkurmay Başkanımızı Sayın Gürak'ı Allah muhafaza etsin. Ama tırnağının bile kırılması e, bile bizim için büyük bir zafiyet olur. E, Ve Metin Gürak orada alnının akıyla Metehan'ın askeri, Türk milletinin askeri olduğunu göstererek başardı ve başta Amerika Birleşik Devletleri ve Rusya olmak üzere, Avrupa Birliği olmak üzere hepsini tek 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 İngiltere'yi de diskalifiye etti. Ve o anlaşmadan sonra altı Ocak'ta Türkiye iki bin yirmi üçte Türk Keşif Birliği Libya'ya ulaştı. Türk plan subayları meşru Libya güçlerine danışmanlık yaptı. İsyancı Hafter gruplarının saldırılarına karşı tam bir hafta boyunca hava saldırılarına açık bir ortamda görev yaptı. Ölümle burun buruna, ölümle koyun koyuna bu vazifeyi yürüten plan subaylarının hassas çalışmalarının ardından yerli ve milli ekipmanlar sahaya indi. Sahaya inince olay değişti. Neyse, Türkiye'den hareket eden Fırkateyn on iki Ocak'ta Trablusgarp açıklarına ulaştı. Hava şemsiyesi sağladı. Türk denizaltısı otuz dokuz gün süreyle Akdeniz'in dibinde tetikte bekledi Libya açıklarında. Bunlar geçmiş bilgi olduğu için artık açıklıyorum arkadaşlar. Yani medyaya da düşmüştür kuvvetle muhtemel. Ve bizim meşhur Korkut hava savunma sistemimiz, hakikaten düşmanı korkutan Korkut e, hava savunma sistemimiz mekanize birliklerle havadan koruma sağladı. Yani Korkut'u zaten Batılılar duyunca, gerçek hele Ruslar duyunca böyle iki kere düşünüyorlar. Libya Vatiye Hava Üssü'ne konuşlanan Korkut hava savunma sistemlerinin görüntüsünü Libya Vatiye Hava Üssü'ne verdi. Oradaki sistemlerin görüntüsü e, ne bizimkiler sahip oldular. Aselsan üretimi olan kalkan, takip e, ve arama radar sistemleri kuruldu. Düşük ve orta menzilli hava savunma görev operasyonları icra edildi arkadaşlar. Bakın bunlar çok önemli şeyler. İşler bittiği için açık açık söylüyorum. İlk günden beri biliyorduk elhamdülillah. O yüzden hep Libya konusunda e, mütesebbih, e, mütebessim görüşüyorduk, konuşuyorduk. Gönlümüz o yüzden ferahtı. T B iki SİHA'lar destan yazmadan önce arkadaşlar fırtına obüsleri gitti. Hatta fırtına obüsleri işte e, El Arabiya'daydı kız, Hafter'in generaliyle tele canlı yayında görüşüyordu. E, ve bir tek T B e, şey fırtına obüsünün onları durduğunu söyledi general. Kız anlamadım dedi. Bir tek Türk topu mu sizi durdurdu? Evet, bir tek Türk topu bizi durdurdu ve biz Türk topundan dolayı ilerleyemedik. O gece yayından sonra ertesi sabah kız e, otelde ölü bulundu kendi odasında. El Arabiya'nın sunucusu o Hafter'in o generali de artık ne adı ne sanı hiçbir şekilde duyulmadı. Yani bir tek topla nereye yapıldı? Fırtına obüsünden sonra T B ikiler arıza endam ettiler. Güçlerini e, gösterdiler. Hafter başkentin kenar mahallelerine kadar gelmişti. Bizim fırtına obüsleri, T B ikiler ve zırhlı birlikler Hafter'i sıfır zayiatla püskürttüler. Ee, Meşru Libya hükümetiyle Türkiye'nin birlikte icra ettiği Barış Fırtınası Harekatı sonucunda Akdeniz kıyısındaki başkent Trablus'un düşmesi önlendi. Dediğim gibi Türkiye ile Libya, bundan sonra Türkiye ile Libya arasında imzalanan münhasır ekonomik bölge anlaşmasıyla Akdeniz'de deniz yetki anlaşmalarını, alanlarını sınırlandırması kararlaştırdı ve bu tarihi dönemdeki stratejik adımla birlikte Akdeniz'de Libya, Türkiye arasında bir hudut köprüsü kuruldu arkadaşlar. Sonra işte gelen gidenler falan oldu ve iki bin yirmi yılında darbe girişiminin önlediği Libya'da ulusal ordunun denetimi altında tutan General Hafter'in oğlu Korgeneral Saddam Halife Hafter <laughs> dört Nisan günü Türkiye'ye geldi. Ha bundan önce de bir sürü iş yaptılar. İşte oradaki altyapılar Türk müteahhitleri verdiler. Bizim buradaki YouTuber'lar, Türk'teki e, ulusalcılar, Kemalist faşistler, Kuvayi Milliyeciyim diyenler, Kuvayi Milliye'nin ruhunu anlamıyorlar. Ya siz ne yapıyorsunuz? Türk müteahhitleri niye Halife Hafter'in bölgesinde çalışıyor? Rüşvet mi aldınız? Onları başımıza kakacaksınız. Değil arkadaş ya. Ya bir sabret. Yani siz dar imkanlarınızla bu kadar akıl yürütebiliyorsunuz da. Bütün askeri elektronik saha, karşı istihbarat, bütün istihbaratlara sahip olan Türkiye Cumhuriyeti Devleti, Türkiye Cumhuriyeti Dışişleri Bakanlığı, Türkiye Cumhuriyeti Milli Savunma Bakanlığı, Türkiye Cumhuriyeti Milli İstihbaratı, Türkiye Cumhuriyeti Askeri İstihbaratı bunu görmüyor. Türkiye Dışişleri, Türkiye Cumhuriyeti Dışişleri, onların da hakkını asla unutmamamız lazım. Bu beş altı büyük kurum ve bakanlık görmüyor. Siz kendi izbe odanızda veya tatil bölgenizde veya yayladaki evinizde veya İstanbul'daki veya oturduğunuz şehirdeki evinizde ahkam kesip aman ne yapıyorsunuz Hafter'in oğlunun ne işi var burada? Daha doğrusu niye Hafter'in oğlunu çağırdık? Oğlunu o zaman da çağırmıştı Türkiye. Niye müteahhitleri verdik? Biz paraya mı tamah olduk? Libya'yı paraya sattık imajı, imajı oluştular. Özellikle ulusalcı Kemalist faşistler o vicdanlarını, kalemlerini, namuslarını e, satanlar, e, biliyorsunuz bir e, suç örgütü ortaya çıkardı. Rüşvet, hırsızlık, yolsuzluk, irtikap, e, çete. O çetenin de, den de bayağı para alan elemanlar, gazeteciler var. sekiz milyondur arkadaşlar. Bir keresinde sekiz milyon alan gazeteci var. Sözde gazete, şimdi muhalif medyada çalışıyorlar. Muhalif medyanın önde gelenler tamamı yemlenmiş, tamamı beslenmiş o çete tarafından. Neyse bunlar hükümete atar gider yaptılar. Bizim mahalleden de arkadaşlar mahcup sessizliğe büründüler. İşte gerçekten Kuvayi Milliyeci kendilerini sanan, duygusal düşünen ama etraflarındaki o eski soğuk savaş dönemi artığı, e, hakikaten e, beyinleri artık mefluç olmuş müstafi, şey, emekli generallerin sözlerine inanan abilerimiz yanıldılar ve Yanıldılar. Biz itiraz ettik. Onlar da saldırdılar hükümete. İşte dört Nisan günü Hafter'in oğlu Saddam Halife Hafter iki bin yirmi beşte dört Nisan iki bin yirmi beş, yani bundan bugün ayın kaçı, on dört Nisan, on gün önce geldi, Türkiye'ye geldi ve Saddam Hafter ne yaptı arkadaşlar? Kara Kuvvetleri Komutanı Orgeneral Selçuk Bayraktaroğlu kabul etti. Selçuk Bayraktaroğlu da yani deve dişi bir generalimizdir. Deve dişi derken çok çok sıkı bir generalimizdir. Gerçekten muhteşem bir askerdir. Şu an Allah bizim komuta kademesini nazarlardan saklasın. Ayaklarına taş değdirmesin. Bütün askerimizin e, en uçtaki erattan en tepedeki generaline kadar e, Allah e, ayaklarına taş değdirtmesin. Yani Selçuk Bayraktaroğlu'nu bilenler, özellikle NATO'daki subaylar, bunun nasıl bir subay olduğunu, nasıl bir general olduğunu çok iyi biliyorlar. Ve Saddam Hafter geldi, dersini aldı. Ee, Sayın Selçuk Bayraktaroğlu, sonra Milli Savunma Bakanı Yaşar Güler var. Yani gerçekten tüm samimiyetimle söylüyorum. Övmek için demiyorum. Şu anki bizim Genel Başkan Milli Savunma Bakanımız olmak üzere Sayın Genelkurmay Başkanımız ve Kuvvet Komutanlarımıza sizi temin ederim, Amerika Birleşik Devletleri ordusu bile bunlarla karşılaşmak istemez. Bu kadroyla. Arkadaşlar bu kadro müthiş bir kadro. Allah nazardan saklasın. İnşallah kendi artlarından gelenleri de kendileri gibi yetiştiriyorlar. Yani tüm samimiyetimle söylüyorum. Bizim kara deniz hava, kara e, deniz hava Milli Savunma Bakanımız ve Genelkurmay Başkanımız bütün dünya ordularında toplasanız bu kadar altı güzel adam bir araya getiremezsiniz. Hele deniz kuvvetleri. FETÖ operasyonlarından sonra o günden bugüne kadar komutanlık yapan bütün komutanlara, hayatta olanlara Allah uzun ömür versin, ölenlere gani gani rahmet etsin. FETÖ'nün yok ettiği, yerle bir ettiği bizim deniz kuvvetlerini bu adamlar dirilttiler. Biz bu insanlara, bu insanlara o kadar şey borçluyuz ki. Ve arkadaşlar neyse <laughs> Hafter'in oğlunu getirdiler. Bizim Kara Kuvvetleri Komutanı ilk önce böyle el eledi, beleledi. <laughs> Sonra gönderdi <laughs> Sayın Bakan'a. Ve ee, o gün Türkiye, gün çok önemli. Bak dört Nisan. dört Nisan neydi? dört Nisan iki bin on sekizde Libya'da iç savaş, kardeş kanı akıttı. Türkiye o güne getirdi. Ve Saddam Halife Hafter, dediğim gibi geçen yılda Türkiye gelmişti. Şimdi bu gelişinde birçok görüşmeler yaptı. Ee, hatta hafızam beni yanıltmıyorsa Hafter'in diğer oğlu da geldi. Libya Kalkınma ve Yeniden Yapılanma Fonu Başkanı e, Belkasım Hafter vardı. O da gelmişti. E, Dedim ya Bingazi'de Türk şirketlerine iş verdi falan, bir sürü şeyler, projeler imza atıldı.
O da e, geçtiğimiz yıl yaz aylarında ka- şeye geldi, Ankara'ya geldi. <laughs> Dışişleri Bakanı Sayın Hakan Fidan kendilerini kabul ettiler. Bir güzel kabul ettiler. Ve Türkiye şimdi bu iki kar, yani iki kardeşi, kardeş halk, yani tek halk, halklar değil. Bu iki kardeşi bir araya getirmenin yollarını taşlarını döşemiş anlaşılan. Ülkede birlik sağlanırsa Amerikalılar da kovulur, Cancavit milisleri de, Rus askerleri de kovulur. Şimdi Türkiye bu adımı atıyor. İşte vay siz şeyin oğlunu nasıl kabul ediyorsunuz falan, Hafter'in oğlunu nasıl kabul ediyorsunuz diye yırtınan arkadaşlar, ya ne olursunuz Allah aşkına artık kabul edin. Siz bir şeyleri göremiyorsunuz. Bir şeyleri tam göremiyorsunuz. Hadi size o kadar da ezik demeyeyim ama yani hayata bakarken bir şeyleri tam göremiyorsunuz. Artık bunu kabul edin. Evet, herkese müjdeler olsun. Libya'da kardeş kavgası artık sona erdi ayın dördü itibariyle. Allah'ın izniyle orada da bir devlet birlikteliği kullanılacak. Sabırla izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere demeden önce, bu arada sabırsızlıkla benim kızım bana bakıyor. Kendisini gezmeyi sözü vermiştim. Onu götüreceğim. Arkadaşlar sizden ricam lütfen şu e, aşağıda bantta gözlediği, e, e, gördüğünüz benim yeni kanala abone olun. E, bu kanalımı YouTube bayağı kısıtladı ama burayı bırakmayın. E, kısıtlama getirdi. O kanalda bu tarz e, haberciliği devam edeceğim. Buradaki videoları orada da paylaşıyorum. Eğer orada da izlerseniz veya orada izlerseniz e, YouTube o kanalı öne çıkaracağı o konuda görüşmelerimiz oldu. Mutabık kaldık. Ama bu kanalda da yine haber olacak. Yine çok özel şeyler olacak. Sabırla izlediğiniz için teşekkür ederim efendim. Bir de beğendiyseniz aşağıda beğen butonuna basarsanız sevinirim. Hoşça kalın.